Sağ solu kes.
Ne gibi bir hazırlık süreci oldu bu sahne için?
Bu yaklaşık tam bir ayımızı aldı. Yani atölye çalışması, saha çalışması, ondan sonra gelip mekanda çalışmamız yani yaklaşık bir ayımızı buldu. Bu gördüğünüz sistem basınçla fırlatılan bir araç bu. Yani önümüzde aracımızı öne bağlıyoruz. Yaklaşık 180-200 barlık bir basınçla arabayı fırlatıyoruz.
Yani önce bir 8-10 araba parçalamak zorunda kaldık o arabanın tam nereye düşeceğini anlamak için. Bir kere bütçesel bir zorluğu vardı. Ve böyle bir nitrojen tüpleri, farklı farklı metotlar denendi. Uzaktan kumandayla arabayı uçurmak, gerçek bir dublörü içine koyup uçurmak falan gibi. Orada da işte risk faktörleri, maddi koşullar, her şey bir arada korkunç bir süreçti aslında yani ama sonra gittikçe güzelleşmeye başladı. Bunun yapılabilir olduğunu anladıktan sonra testlerde arabanın yaklaşık olarak aynı yerlere düşürmeye başladığımızdan itibaren işler kolaylaşmaya başladı.
İçinde bir stunt driver olmayan araçla bu kazayı yapmak isteğimiz birinci zorlayıcı unsurdu. İkinci zorlayıcı unsur, biz normalde burada kullandığımız sistemi arabaları çok daha yüksek mesafelerden atarken zemin teması olmadan kullanıyoruz. Burada bir rampamız var. Senaryo gereği mecburen böyle bir rampanın üzerinden fırlatmamız gerekiyordu. Şimdi burada sürtünmeler vesaire gibi durumlar devreye girdiği için bir takım değişkenler oluştu. Bizi aslında en çok zorlayan ve test aşamalarında en çok emek harcadığımız kısım o araçlarımız arasındaki farklılıklar, değişken durumlar gibi unsurlar oldu.
Endişeye mal yok endişeye. Sen ne dilersen gerçek olur. Daha iyisi hep ev yolun yokuştu kavisti ve çocuktun tabii ki basitti dert. Kimi ise büyür ve nasip bu der. Bu dünya senin çek herkese res çekil her şeye gidersen teklemeden. Düşlerin yapmışken herkese ye yine kapşonu çek ve sağ solu kes şartlar. Sana hayatı tonlar. Seni bunlara zorlar. Bir kaçış yolun olmaz. Sağ solu kes sonra. Paranoyaların ortlar. Tüm oyunları oynar. Geri çekilirim sanma. Sağ solu kes şartlar. Sana hayatı tonlar. Seni bunlara zorlar. Bir kaçış yolun olmaz.